Bu kim Sema?
Tanımıyorum, ilk defa gördüm. Belli ki Ayşegül'ün bir arkadaşı.
Sen nereden çıktın?
Babanın avukatı geri çekilmiş. Belki bir yardımım dokunur dedim.
Mete sen niye karışıyorsun ki?
Baban haksız yere içeride. Güven bana. Korkacak bir şey yok.
Bak benim korktuğum falan yok.
Bahri Umman.
Mete Bey, bizi çağırıyorlar.
Bahri Bey, duruşmaya girebilmem için bazı evrakları imzalamamız lazım.
Ama geç kalacağız.
Hakimi tanıyorum, bana beş dakika verir. Buyurun lütfen. Soruşturmaya dayanak yapılan Ahmet Poyraz Karayel adlı tanığın ifadesi devlet görevlisi olarak alınmıştır. Yalnız kendisine savcı Salih Kuşçu tarafından verilen evrak sahtedir. Yani Ahmet Poyraz Karayel o tarihte devlet görevlisi olmadığından suçlamalar dayanaksız kalmıştır. Savcı Salih Kuşçu'nun bu soruşturmadan haberi olmadığını ispatlayan belgeyi mahkemenize sunmuş bulunmaktayız. Müvekkillerimin tutuksuz yargılanmak üzere tahliyelerini talep ediyorum.
Gereği düşünüldü. Eksik hususların ikmaline, sanık savunmaları dikkate alınarak suç vasfının değişme ihtimaline karşı sanıkların bir hakkın tahliyelerine ve tutuksuz yargılanmalarına karar verilmiştir.
Vurdu gol oldu. Sağ ol evlat.
Bir şey değil.
Sema Hanım, geçmiş olsun.
Sağ ol.
Söyleseydiniz biz gelip alırdık sizi.
Önemli değil, benim işim erken bitti.
Peki.
Geçmiş olsun Sema.
Sağ ol.
Geçmiş olsun baba.
Geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Özgürüz lan. Vallahi billahi özgürüz ha.
Harbiden şaka gibi.
Beyler, hiç itiraz istemiyorum. Akşama Necip Usta'nın oradayız. Hesaplar benden. Ziyafet çekeceğiz, tamam mı?
Cundalı Ali Kaptan'a gidelim bu gece.
O da olur be.
Sağ ol birader.
Rica ederim.
Sağ olun, çok teşekkürler.
Rica ederim.
Seni bir yerden tanıyorum ama bir türlü çıkartamadım.
Siz babamı tanırsınız. Cemal Durukan.
Ha şu Müsteşar Cemal Bey mi? Sen onun oğlu musun?
Evet.
Eyvallah. Şimdi oldu. <laughs> Ya sen sen bayağı büyümüşsün ya. <laughs> Bir ara bir uğra, bir konuşalım seninle.
Ne zaman isterseniz.
Hadi kızım gidelim.
Baba ben daha eve gitmedim. Sonra uğrarım yanınıza, olur mu?
Peki kızım, tamam. Nasıl istersen.
Ayşegül, görüşürüz.
Görüşürüz.
Bırakayım mı seni?
Yok, taksiyle giderim ben. Teşekkürler.
Sorun değil, yolumun üzeri.
Tamam.
Dedem hadi.
Siz gidin. Benim ufak bir işim var. Onu halledip geleceğim.
Ha oğlum bir evine git, duş al, üstünü başını değiştir, bir kendine gel be.
Yok. Ben hemen gideyim. Hadi eyvallah.
Aga gidiyor lan.
Bırak gitsin. Kendi öğrensin daha iyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.